Selamun aleyküm.
Ehli Hakikat İlim, Maneviyat, Eğitim, Yardımlaşma Derneği olarak Afrika Uganda'dayız. Sizlerle gönlümüzün destekleriyle kardeşlerimize su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Burası Afrika Uganda'da başkenti Kampala'dan kilometrelerce uzaklıkta Bukedea şehrinin Kanya Mutamu köyündeyiz. Burada bir metre yakın kardeşimiz yaşıyor. Su aldıkları buradan bir kilometre uzaklıktaki bataklıktı. İnşallah bugün buraya Rize Dere Pazarı eşrafından Baki Tüfekçi, Seher Tüfekçi su kuyumuzu hizmet açıyoruz. Uganda'dan sizlere selamlarımızı, dualarımızı gönderiyoruz. Amin.
Amin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene.
Amin.
Amin. Ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar. Ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi Baki Tüfekçi abimize ve Seher Tüfekçi hanım kardeşimizin açmış olduğu bu su, su kuyumuzu dergâh-ı izzete kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bu kuyumuzu kıyamet sabahına kadar daim eyle ya Rabbi. Amin. Bu kardeşlerimizin maddi, manevi, dünyevi, uhrevi sıkıntılarını halle asan eyle ya Rabbi. Ticaretlerle tebur eyle ya Rabbi. Kendilerine sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bu su kuyumuzdan burada kardeşlerimizin ihtiyaçlarını giderecekler, abdest alacaklar, namaz kılacaklar, hayvanlarını sulayacaklar. Ya Rabbi buradan hasıl olan sevabı Baki Tüfekçi kardeşimiz ile Seher Tüfekçi hanım kardeşimizin bütün ölmüşler ruhlarına ya Rabbi hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarına âli eyle ya Rabbi. Kabirlerini nur eyle ya Rabbi. İki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimiz, bu kardeşlerimizi sevindirdiler ya Rabbi. Siz, ya Rabbi sen de bu kardeşlerimizi sevindir ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.